Sevgili akrepler, Nisan ayında sizler bu uzun zamandır içinde bulunduğunuz sıkışmışlık hissinden kurtulacaksınız ve daha enerjik, daha pozitif, daha motive olmuş hissederek hayatınızı sürdüreceksiniz. Özellikle iş hayatınız ve günlük rutininizde yoğun bir tempo başlıyor. Hazır mısınız? Kalp enerjinizi de harekete geçirecek, gerçek aşkı, gerçek mutluluğu bulacağınız bir ay sizleri bekliyor. Uzun zamandır aşk hayatıyla ilgili sıkışmışlık hissi yaşayanlar ya da evliliğinde, ilişkisinde problem yaşayan akrepler de bu ilişkiden e, sıyrılıp kendini daha mutlu hissedeceği yeni bir ilişkiye de yönlendirebilirler. Aslında manevi olarak e, enerjimizi güçlendireceğimiz, manevi olarak duygularımızı artıracağımız bir Nisan ayı bizleri bekliyor. iki bin on ve iki bin yirmi iki yılları hayatımızda neler vardı, bizler neler yaşadık, neler deneyimledik ve son dört yıldır neyin mücadelesini veriyoruz? Bunu bir düşünelim. Burada almış olduğumuz etkiler Nisan ayında karşımıza gelecek ve bizim bundan sonraki özellikle e, günlük rutinimiz, iş hayatımız ve aşk hayatımızla ilgili bir takım değişiklikleri de beraberinde getirecek. Buradaki güçlü dönüşüm enerjisine hazır mısınız? Önce hazır olmalısınız. Çünkü hazır hissetmediğiniz hiçbir şeyde tam olarak memnuniyet duygusunu deneyimleyemeyeceksiniz. E, bu yüzden hazır olun ve kendinizi geçmiş kalıplardan, geçmiş sıkıntılardan arınmaya niyet ederek bu Nisan ayına hazırlayın. Daha doğrusu bundan sonraki on üç yılınıza hazırlayın sevgili akrepler. E, obsidyen taşını alıp cinsel çakranızın üzerinde tutarak geçmiş atalardan gelen negatif enerjilerden, blokajlardan, aşk hayatınızın önünde engel olan bütün negatif durumlardan arınmaya niyet edin ve orada hayatınızda güçlü, sağlam, tutkulu bir aşkı e, gözünüzün önüne getirin, hayal edin. E, obsidyen taşını cinsel çakranızın üzerinde tutarak, yani ikinci çakramızın üzerinde tutarak bu şekilde bir meditasyon yapabiliriz. Medyatif bir durumda, yani sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda bu çalışmayı yaparsanız hem aşk hayatınızla ilgili hem bolluk bereketle ilgili alanda blokajlarınızdan dönüşebilirsiniz. Anne ve anne tarafıyla ilgili konular gündeminizde olacak. Yani bu ay biraz anneyle ilgili sağlık problemleri ya da anne tarafıyla ilgili işte bir hastalık ya da bir vefat haberi alabilirsiniz. Bununla ilgili etkileriniz yine karşınızda olacak ve bundan sonraki dokuz aylık süreçte cinsel olarak daha aktif ya da daha hareketli olabiliriz. Cinsel olarak problemlerimiz varsa bunları çözümleyebiliriz. E, cinsellikle ilgili alanımızda da yoğun bir değişim ve dönüşüm süreci başlayacak. E, bir kadın enerjisinden gelen Negatif bir duruma karşı da e, dikkat etmemiz lazım. Bu ne demek? E, hanemize bir kadından gelecek bir zarar ya da e, işte iş hayatında bir kadından gelebilecek bir tehlike. E, bir kadına karşı dikkatli olmalısınız. Özellikle Mart ayında e, kadınlarla yaşadığınız problemler varsa ya da işte evliliğinizde bir ihanet düşüncesi oluştuysa e, böyle bir kadından gelebilecek bir tehlike. Çünkü Mart ayında bunun böyle bir sinyali gelmiş alanınıza. Onunla ilgili de bu ay lütfen dikkat edin. Etrafınızda e, kadınlara karşı e, ya da hani sizin o sezgilerinizin olduğu noktada e, hissedersiniz ya, o sezgilerinizin olduğu noktaya odaklanarak onu çözüme kavuşturabilirsiniz sevgili akrepler. Ee, bir de altı ve sekiz hafta aslında bu önümüzdeki süreçte çok verimli bir zamana giriyorsunuz. O yüzden iyi değerlendirin. Yani uzun zamandır geciken projeler varsa bunlar başlayabilir. Ee, uzun zamandır ertelediğiniz projeler varsa sizler bunlara atılabilirsiniz ve bunları hayata geçirebilirsiniz. Ee, aslında güzel ve şanslı bir döneme gidiyorsunuz. Bence e, ruhunuza iyi gelecek, manevi olarak kendinizi iyi hissedeceğiniz ne varsa bu ay onunla ilgili bir başlangıç yapacaksınız. Özellikle turuncu tonlarını ve altın aksesuarları bu ay hayatınıza katın. Ee, size iyi gelecektir, şans getirecektir. Güzel bir ay diliyorum sevgili akrepler.